Adana'da altmış bir yaşında bir kadın seni kimseye yar etmem diyen saplantılı bir canavarın kurbanı oldu. O kara toprağa girdi, katili ise kayıplara karıştı.
Bir yıldan beri ablamı maalesef saplantı haline getirmiş bir sapığın yaptığı bir şey. Hayırın sonucu arkadaşım, hayırın sonucu bu.
İddiaya göre saplantılı aşığı bir yıldır peşindeydi. Reddedilmeyi hazmedemedi.
Yani bu bir kadın cinayeti. Yavrum annen hayır dedi. Hayır demeseydi de ne olacaktı yani?
Adana'da yaşayan altmış bir yaşındaki Durdu Kadem Kızıloluk otuz yıldır eşinden ayrıydı.
Biliyorsunuz Türkiye'de tek kadın olmak zor. Kadın olarak yaşamak zor. Hapisten çıkmış çocuk tacizcisinin biri.
elli bir yaşındaki Aydın Mehmet Akçam iddiaya göre Kızıloluk'u takıntı haline getirmişti.
Isıran köpek dişini göstermez derler ama bu köpek dişini göstere göstere ısırdı.
Cinayet göstere göstere geldi. Taciz ve tehditlerine karşı önlem alınmayınca talihsiz kadını acımasızca katletti.
Köylüler de biliyordu. Ben aşığım, seni kimseye yar etmem şeklinde. Hala firar. Ben en kısa zamanda cezasını çekmesini istiyorum, yakalanmasını.